Mimaride modernizm o da çok radikal. Mesela Le Corbusier, Van der Rohe gibi isimler ya da Adolf Loos gibi bunun makalesini yazan ki yani Wittgenstein'in yakın arkadaşı ve Wittgenstein'in evini de tasarlayan, Wittgenstein'in mimarlığa heves etmesine vesile olan biri Viyana modernizmi dediğimiz şey. Bu arada Viyana tuhaf değil mi? Freud da oradan. Yani Adolf Loos'un bin dokuz yüz sekizde yazdığı makale modernizmin mimarideki en önemli manifestolarından biridir. Ve şu an hala çok güncel. Adı ne biliyor musunuz? Suç ve süs. Yani, hı? Süs suçtur diyor. Hı? Niye süs suçtur? Çünkü aristokrasidir, israftır, köle emeği gerektirir, çok fazla algı üretir, rüküştür.
Karlı da değil aslında.
Hı?
Değil mi kapitalizm?
Seri üretilmez, seri evet. üretilmez. Ama en çok sarayla alakalı, aristokrasiyle çökmüş bir aristokrasi ve burjuvaziyle alakalı. Şaşa, altın varak, kıvrımlar.
Tabii Viyana'daki saray
İşte mesela ne, nasıl örnekleyeyim? Adnan Oktar mesela diyeyim. Hani süs değil mesela Adnan Oktar değil mi? Rokoko, barok, kiç, değil mi? Bir estetik var. Adolf Loos'lar diyor ki biz sosyalistiz. Bizim için sadelik önemlidir. Minimalizm. Bizim binalarımız minimal olacak. Kolay üretilebilir olacak. Minimalizm güzelliktir. Az çoktur. Van der Rohe'nin deyimiyle. Hı? Bu müthiş bir dinamizm. Mesela Kültür Sarayı diyorsun, Adalet Sarayı diyorsun. Kübik bina var. Niye saray deniyor ya? Çünkü Le Corbusier'ler şöyle diyor. Artık bizim saraylarımız palas. Bundan sonra böyle olacak. Küp gibi. Hı? Tabii bin dokuz yüz yirmilerde çok radikal. Ama İkinci Dünya Savaşı'nda kentler yıkıldığında modernist mimari devletlerin elinde kentleri kalkınma hızlı bir şeye dönüşüyor.
e, gökdelen
Gökdelen, yani sıkıcı hale gelmeye başlıyor. Ama burada o modernistlerin suçu yok. Mesela postmodernizm de mimarlık üzerinden başlamıştır tartışmaya. Modernistleri, başta Le Corbusier'leri sıkıcı, despot diye nitelendiriyorlardı. Oysa onlar çok daha farklı düşünüyorlardı. Yani bir kübik binayı hızlı toplu konuta çevirebilirsin. Hı? Falan. Tabii onların da eleştirilecek bir sürü handikapları var ama bakın mi, mimarideki modernizm çok politik. Ben aristokrasinin süsünü ve köle emeğini istemiyorum diyor. Hı? Yani. Ee, Sovyetler Birliği'ndeki fütürizm aynen böyle minimalizmi savunuyor. Az çoktur. Bir, israf yok. İki, zaten minimalist zen bu, e, estetiği denilen daha sonra yani. Sade şeyler daha şeydir. Kolay algılanabilir, daha lezzetlidir. Hı.
kullanışlıdır. Evet.
Ve en önemlisi de on dokuzuncu sanayi devrimi, yirminci yüzyılda seri üretim çok önemli. Seri üretilebiliyor. Rokoko bir binayı, süslü binayı nasıl seri üreteceğim? Bir sürü kakma, oyma değil mi? Köle emeği yani Dolmabahçe Sarayı'nı nasıl seri üreteceğim değil mi?
Tabii yani Gaudi'nin
Ama arka, yukarı, arkadaki Hilton Oteli'ni bizim ülkedeki ilk modernist yapılardan biridir. Hilton Oteli. Kolay üretebilirsin. Tık tık tık. Mesela nasıl ilginç değil mi yani? Aşağıda Dolmabahçe bizdeki ilk barok ve rokoko esintili saray. Tepede Hilton var. Orası da tabii zenginlerin oteli ama hemen yanında A K M var. A K M mesela Türkiye modernizmin en önemli şeylerinden biri. Onun dışında Unkapanı'ndaki İ M Ç blokları. Bizdeki en önemli modernist binalardan biri. Şu an